Herkese selamlar. Süper Lig'de bir derbi haftası daha geride kaldı. Galatasaray sahasında Beşiktaş'ı 2-1 mağlup etti. Aslında maç öncesi konuştuğumuz, öngördüğümüz her şey çıktı sevgili izleyenler. Galatasaray rakibine göre Avrupa Ligi müsabakasını daha öncesinde oynamıştı ve çarşamba günü gündüz maçıydı. Yani Beşiktaş'a göre Galatasaray 1,5 günlük bir dinlenme süresine sahipti ki bu da zaten maça bence tesir etti. Galatasaray hem bu anlamda daha dinlenmiş ve enerjiyi doğru kuran, aynı zamanda da oyunun temposunu doğru ayarlayabilen takımdı. Bu bir avantajdı ve bunu değerlendiren bir ev sahibi takım sahadaydı. İkinci olarak Galatasaray tabii rakibine göre daha geniş oyuncu grubuna ve oyuncu havuzuna sahip. Rotasyon biraz daha Beşiktaş'a göre bu anlamda dar değil. Üçüncü bölgede hem Icardi hem bu anlamda Osimhen varken kulübede Batshuayi bekliyor ve oyuna girebiliyor. Keza Roland Sallai dün maça ilk 11'de başlamıştı. İyi de performans gösterdi. Berkan Kutlu yerine sol bekte Barış Alper Yılmaz tercihi hoca tarafından geldi. Zaman zaman bu hamle ve tercih sorun yaşatsa bile en azından sahada hem Barış Alper Yılmaz hem Yunus Akgün hem de Sallai üçlüsü varken Galatasaray pozisyonlara daha da rahat girebildi. Bunun yanı sıra maça damgasını vuran iki futbolcu, hatta 3 isim var bence. Sara, Yunus Akgün ve Davinson Sanchez. Sara dün oyuna net şekilde damgasını vurdu. Maçın iki tarafında, oyunun iki tarafında da vardı. Hem box to box rolünde performansıyla beraber müsabakada fark yarattı. Hem de almış olduğu her topu çok doğru kullandı. Yapmış olduğu asist var. Duran toplarda bence ciddi tehdit. Her topun başına geçtiği zaman acaba mı diye bir sorguluyor insan. Öte yandan Davinson Sanchez karşılama oyununda vardı. Immobile'ye geçit vermedi, alan şansı vermedi, şut açısı şansı vermedi. Rakibine markajda iyiydi. Bir de bunun yanı sıra hücuma çıkışlarda duran toplarda Davinson Sanchez çok doğru konumlandı ve nitekim bir de gol attı. Maçın ilk golü Davinson Sanchez'den gelmişti. Hem Sanchez hem Sara'nın performansı olumluydu. Ayrıca bir de Yunus Akgün var. Yunus Akgün de dün çizgi tarafını iyi kullandı. Atmış olduğu çalımlar, yapmış olduğu driplinglerle beraber de Yunus Akgün yine derbide etkili olan futbolculardan bir tanesiydi Galatasaray tarafında. Beşiktaş'ta ise sevgili izleyenler problemler ve eksikler söz konusuydu. Hem Mert Günok hem Paulista hem de Rashica bu karşılaşmada yoktu ki Rashica'nın olmayışı bir kez daha Beşiktaş'ın kanat hücumlarının aksamasına sebebiyet verdi. Rashica'nın savunma katkısı, Ve hücumdaki ekstra işleri Beşiktaş dün akşam aradı derbi karşılaşmasında ki Svensson da Rashica yokken çok derine gömülmek zorunda kaldı. Beşiktaş'ın zaten sağ tarafı tamamen pasif şekilde derbide etkili olamadı sevgili dinleyenler. Pasif şekilde Beşiktaş sağ tarafta kaldı. Merkezde ise Gedson yalnız kaldı. Şerendur bence çok da pas hataları olmadan oynayabilen bir orta saha değil. Zaten ikili mücadeleden yoksun bir adam. Beşiktaş'ın şu anda El Musrati'ye ihtiyacı var. Beşiktaş El Musrati'ye şans vermeyecek bir takım lüksünde değil sevgili izleyenler. Beşiktaş Musrati'ye derbi maçında süre vermedi. Giovanni Van Bronckhorst oyuncuyu tercih etmedi ama Beşiktaş'ın şu anda merkezde hem takım savunması oyununda hem de elbette topla oyun kurulumunda El Musrati'ye ihtiyacı var. Bu anlamda Giovanni Van Bronckhorst'un El Musrati ve Gedson ikilisinin orta saha kurgusuna dönmesi gerekiyor. Önde Immobile çok topla buluşamadı, yalnız kaldı. Demin bahsettiğim Davinson Sanchez'e çok fazla takıldı ve etkili olamadı. Sol kanatta ise bir Semih krizi yaşanıyor sevgili izleyenler. Semih'in neden forma şansı bulmadığını ya da neden az bulduğunu dün akşam bir kez daha izledik ve anladık. Semih'in hem topla ilişkisi, rakibine geçeyim derken kullanmış olduğu, kat etmiş olduğu alan ve oyunun her dakikasında ceza sahasını gözlemeyişi, kafasını kaldırmayışı, pas oyununu değil de hep bireysel oyunu tercih etmesiyle beraber Semih dün bir kez daha bence takım oyununda geri plandaydı ve takım oyunu neredeyse yoktu. O yüzden de Semih'in alacağı ve almış olduğu süre zaten az ve elbette daha da azalacak gibi duruyor. Beşiktaş'ın hem sol kanat hem de sağ kanatta sıkıntı yaşadığı bir derbi karşılaşmasıydı. Sol bekte Arthur Masuaku etkiliydi ama Masuaku'nun önündeki kanat etkili olamayınca onun da getirmiş olduğu toplar karşılık bulmadı. Zaten Svensson çok fazla geri plandaydı ve ön plana hücum tarafının 3. bölgeye çıkamadı. Önündeki futbolcu eksikliğinden kaynaklı. Özetle Beşiktaş'ın hem sakatları hem eksikleri hem de elbette oyuncu grubunun rotasyon konusunda sıkıntı yaşaması, Lyon deplasmanından dönmesi Beşiktaş'ı zor durumda bıraktı ve Beşiktaş karşılaşmayı mağlup tamamladı. Galatasaray ise Fenerbahçe galibiyetinden sonra bu kez de kendi sahasında Beşiktaş'ı 2-1 ile geçmeyi başardı. Oyunda eksikler var. Evet, bunu konuşabiliriz ama günün sonunda iki rakibini mağlup etmiş bir takımdan bahsediyoruz. Bu da elbette ciddi bir avantaj. Galatasaray hem Beşiktaş'a göre hem de Fenerbahçe'ye göre daha ciddi bir avantajı yakalamış durumda.